Merhaba değerli arkadaşlar. İkinci videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bu videoda öncelikle bir küçük borsa yorumumuz olacak. Neler oluyor, neler bitiyor, bizi neler bekleyebilir diye, hangi seviyelere dikkat etmek lazım diye. Daha sonrasında da haftalık kapanışa göre mum formasyonu oluşturan hisselere bakıyor olacağız. Bu videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yaparsanız, kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar deyip videomuza geçiş yapalım. Şimdi daha önceden çizdiğimiz bir grafiğimiz var aslında elimizde. Gördüğünüz üzere işte bir fibo oluşturmuşuz, ortalamalara bakmışız, bir çanak oluşumu görmüşüz, onun grafiğini çizmişiz vesaire. Aslında çanak oluşumuyla beraber bir noktada borsanın 3000 seviyelerine doğru geleceğini göstermişiz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ama hani burada biz durabilir demişiz. Burayı da kırmış gördüğünüz üzere. Çok ciddi bir yükselme dönemine girdi yani borsa. Hatta işte birçoğumuzun beklentisinin aksine belirli seviyelerin üzerine çıkmaz, oralardan geri dönüşler yaşayabiliriz diyorduk. Bunu da yaşamadık arkadaşlar. Ama mutlaka ama mutlaka bir düzeltme gelecek. Ben bekliyorum arkadaşlar işin doğrusu. O yüzden dikkatli olmamız gereken dönemleri yaşıyoruz. Ha, düzeltme gelmezse ne olur? Düzeltme gelmezse Fibo'daki hedefi gördüğünüz üzere 3500. Yani bir süre buralarda dinlenip bir vadede 3500 seviyelerine de gidebilir miyiz? Gidebiliriz arkadaşlar. Nihai hedef olarak onu da söylemiş olayım şimdi. Şimdi tabii burada çanak artık çanak hedefini tamamladığı için bunları siliyorum arkadaşlar. Burada bir trend var. Yukarı yönlü giden bir trend görüyoruz. Yani buna böyle bir trend grafiği çizebiliriz belki. Şuradan alıp şu şekilde ikinci, şu şekilde üçüncü olabilir mi diye bir bakalım. Yani 1, 2, şurada arkadaşlar şöyle üçüncüyü burada değilse yani şuralarda bir 3090, 3100 seviyelerine bir trend direnci noktasında dikkat edebiliriz arkadaşlar. Burada da ne var arkadaşlar? Alt tarafta da destek var. Şu şekilde desteği oluşturduk gördüğünüz üzere. Destekte de arkadaşlar şu şekilde şuralar 2600 seviyeleri vesaire. Alt tarafta da gördüğümüz trend içerisindeki, yani şu trend kanalı içerisinde arkadaşlar gelmiş, çarpmış, geçememiş, çarpmış, düşmüş. Bakın buralara gelmiş, yukarı gelmiş, çarpmış, düşmüş buralara, tekrar gelip çarpıp şuralardan, yani atıyorum biraz daha yükseldi diyelim. İşte ne 3085, 3090 diyelim. Buralara çarpıp bir dönüş gelebilir arkadaşlar. Dönüş gelirse nerelere kadar gelir? Şu an 20 günlük ortalamamız 2792.
Onun üzerinde Fibo desteğimiz var 2825. Yani 3020'lerden 2820'lere kadar ki %6, %7'lik bir düzeltmedir bu. Bir düzeltme görebiliriz arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Yani yukarıda direnç olarak 3085, 3100 diyelim. Ki oraya çok yakınız artık, %3'lük bir gap'imiz var. Aşağı yönlü de 2825, 2792 seviyelerine dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Bu şekilde borsa özetini bitirmiş olalım ve haftalık kapanışa göre mum formasyonu oluşturan hisselere gelelim. Bu kısma girmeden önce bu hisseleri bir tarama listesi olarak görün arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Diğer teknik ve temel analizlere mutlaka bakın. Bir de şunu unutmayın ki haftalıkta bulduğumuz hisseler genelde 4-5 hafta içerisinde daha doğru sonuçlar gösterir. Onu da söylemiş olayım ve haftalıkta biz grafiğimizi ne yaptık? Haftalığa çektik. Hisse senedi takipçisine basıp burayı haftalığa çektik. Filtreleri sıfırlayıp pat yazdığımız zaman bize mum formasyonlarını getirdi ve beyaz marubozuyla startı verdik. KLNMA haftalıkta diyor ki ne yapmış? Marubozu oluşturmuş. Günlükte de oluşturmuştu. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ne yapıyorum? Gidip haftalıkta KLNMA'yı notlarıma ilk hisse olarak ekliyorum. Çimente diyor ki marubozu mu? Değil arkadaşlar. Kuyruğu görüyoruz burada. Göltaş'a bakıyoruz. Marubozu mu arkadaşlar? Bunda da yine en düşük seviye 61, açılış 61.35, bir kuyruk var yani. O yüzden bunu da almıyoruz arkadaşlar. ATSYH marubozu mu? Değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü en yüksek seviyesi 108.9. Oradan kapatmamış, 108.6'dan kapatmış. Demsaş'a bakıyorum. Marubozu mu arkadaşlar? 4 bakıyorum. 6.57, 7.60 en yükseği görüp oradan kapatmamış. 7.59'dan kapatmış. O yüzden değil. SAMFM'ye bakıyorum arkadaşlar. Bunda da yine en yüksek 21.20, kapanış 21.18. O yüzden bu da değil. Kontrol etmenin faydaları arkadaşlar. Çok ciddi bir hacim güçlenmesi var SKM'de. Birçok ortalamayı kırmış ama marubozu oluşturmamış. Kozmo'da arkadaşlar marubozu var ama şunu söylemem lazım, dikkat etmek lazım. Çünkü maksimum seviyesini ciddi anlamda görmüş. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen haftalık içerisine Kozmo'yu marubozu diye yazıyorum ama özellikle de uyarıyorum, dikkat edin çünkü maksimum seviyede. Ve son olarak Ekiz arkadaşlar. Ekiz'de de haftalıkta ne var? Marubozu var. Bir çanak oluşumuna doğru gidiyor mu acaba diye söylemiştim günlükte de. O yüzden Ekiz'i de ne yapıyorum?
Marubozu olarak listeme ekliyorum arkadaşlar. Ve Marubozulardan hemen sonra ne yapıyorum? Yükselen Engulfing'e geçiyorum arkadaşlar. Yani yutan boğa. KRDMB'de diyor ki yutan boğa var arkadaşlar. Kontrolü sağlayalım. Kendisinden önce 3 kırmızı var mı? Yok. KRDMA'da kendisinden önce 3 kırmızı yok. Yeşil'de kendisinden önce 3 kırmızı yok. Ve Viking'de bakıyoruz kendisinden önce 3 kırmızı var. Ve gerçekten de bir yutan boğa oluşturmuş. Ama en büyük sıkıntısı şu an 50 haftalık ortalamaya takılmış. Orayı kırmış, geri dönmüş. Yani 5.85 seviyesini kırması kritik. Yutan boğa olarak Viking'i notlarımıza ekliyoruz. Ama 5.85 seviyesinin de takip edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Burayı kırarsa o zaman girilebilir arkadaşlar Viking için. Notumuz bu. Şimdi ne yaptık? Yükselen haram ile devam ediyoruz. Burada bir şey yok. Çekiç'e bakıyoruz. 3 tane hisse var çekiçte. İhlas Gazete geçiyorum. Kervansaray geçiyorum arkadaşlar. BRMN geçiyorum. Ve ters çekiçle devam edip Doji'ye de bakıp videomuzu bitireceğiz. Burada da bir şey yok. Son olarak arkadaşlar Doji'ye de bakıp TAVHL'de Doji var mı? Yok. Koza'da Doji var mı? Yok. TRGYO'da yok. BANVT'de var arkadaşlar. Banvit için Doji notumu alıyorum. Doji Banvit diye notumu aldım. Ama önünde direnç var. 20 haftalık ortalama. Pikent'te Doji var mı? Yok arkadaşlar. Lider'de Doji var mı? Evet, Lider'de de Doji var arkadaşlar. Ne yaptık? Haftalıkta lideri de Doji olarak notlarımıza ekledik. Yeni bir hisse, yani henüz daha 20 haftasını yeni oluşturmuş bir hisse. Fibo çizmişiz daha önceden. Buralardan dönüş gelebilir. 22 kaç seviyesi bura? 54 seviyesi arkadaşlar. Buralardan dönüş gelebilir. Akenerji Doji yok. KGYO haftalıkta Doji yok. TLMAN'da yok. IS'de yok. Despek bilgisayarda yok. YGYO'da yok ve son olarak Outer'da kontrol ettik. Yok arkadaşlar. Haftalık videomuzu da bitirdik. 3 tane Marubozu, bir tane Yutan Boğa etti 4, 2 tane de Doji olmak üzere 6 tane hissemizde ne var arkadaşlar? Mum formasyonu oluşumu var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.